Candy Craft'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Küçük bilgisayardan çekiyorum şu an. Şu an laptop'tan çekiyorum. Oyuncu bilgisayar arkadaşlar. Bazı tuşlar basmadığı için şu an daha yaptıramadık. Bazı tuşlar basmadığı için bir tek Happy Wheels çekebiliyorum şu anda. Başka oyunlara giremiyorum. Çünkü tuşlara basmadığım için, basamadığım için çalışmıyor. O yüzden giremiyorum. Neyse. <laughs> Rating en çok alanlara bir de bu hafta diyelim. Bu haftanın en çok rating alan oyunlarına gireceğim arkadaşlar. Baba ile oğul The Ball Happy Jump. Dur şuna bir girelim bakalım. Heh. Evet, şöyle bir tane araba var. He, dur. Bunu zıplatacağız. Taba basamıyoruz. O yüzden menüye geleceğiz. R de basmıyor, tamam. Şimdi hop. Hadi lan, yapamadım. Yine menü diyelim. Restart. Ben bunu menüne koyayım. Tamam. Hop. Tamam, export'a kadar gelebildik. Neyse, boş ver onu artık. Baba ile oğula girelim. Bakalım bu nasıl bir mapmiş. Hop. Bu şeye benziyor. Allah. Dur, yapamadım ben. Oğlum ya, şu tab basmıyor ya. Kardeş. Heh. Ne yapamadım. Hop. Hadi. <laughs> Yukarıdan gider mi? Aha aha. Aha, git git git. Şöyle iktirebiliyoruz mu kendimizi? Git hadi, git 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 git. İktir iktir iktir. <laughs> İktir, aşağı iniyor. Ah, ucunda kaldım. Şöyle alalım buraya. Yine mi? <laughs> Tekrar tut. Hoppa. Tarzancılık. Lan oğlum. <laughs> Neyse. Hop. Oo, girdi. Girdi. Abi öldüğümüz için yapamadık. Kazanamadık. Neyse, önemli değil. Bakalım. Harpoon Run Colors. Mikrofonu düzelteyim mi? Tamam. Şimdi Kaç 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 kaç. Oo, headshot yaptı. Ya ben bu menüyü alayım. Şöyle tamam. Oo, velede headshot. Anam. Hadi git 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 git. Ya ucunda kaldı. Yaşıyor mu? Yaşamıyormuş zaten, kazanamazdık. Neyse, başka bir haritaya geçelim arkadaşlar. New Harpoon Run. Buna bakalım bir de. Oo abi şimdi dur. Dur, geride bir geçilecek bir yer var mı ki? Bence var. Ama yokmuş, neyse. Ben buradan yardıra yardıra gideyim. Yardır. Anam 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 anam. <laughs> C'den Veled'e bakalım. Veled bizden ileride mi? Geride mi bilmiyorum. Bence ileride. Dur. Şöyle yap. Ya da geride, bilmiyorum. <laughs> Şuna bakalım. Pogocu adam. Impossible. Abi. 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 <laughs> Dur. Dur abi, dur dur dur. Ben bunu yaparım. Anam. Anam. <laughs> Yapamadık. Şimdi abi. Bunu böyle <laughs> kaydıralım. Anam. Oğlum o geri gidiyor lan. Ya ben yapmadan geri gitti. Anam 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 anam. İlerlet. İlerlet. Hadi be. Dur dur, yapacağım. Tamamdır. Şöyle yapalım. <laughs> Olmuyor gençler. Impossible. Harbiden de. %99 yapamama ihtimalimiz var. %1 yapma ihtimalimiz var arkadaşlar. <laughs> Stop this diyor. Happy Wheels running bilmem ne bilmem ne. Bu ne lan? Go fast. Restart level. Exit menu diyelim. Dur. Off the wall. Abi. Aha dur dur bir dakika. Şunu exit menu. Ay yanlış tuşa bastım. Pat hadi ya, yapamadım, dur. Dur dur dur, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Hadi ben. Abi, abi nerede durdum? Oh. Aa, burada duruluyormuş.
Piu. Tam dünyadan <laughs> aşağıya gidiyoruz. Tekrar yapalım abi. Ya yapamadım abi ya. Değmedi. Dur. Bu sefer. Bu sefer. Bu sefer yapamadım. Abi niye yapamıyorum hep? Aha. Aha. Yaptım. Yaşasın. Aşağı inelim. Pogo Speed Run 4. Oo, güzele benziyor. Hop. Allah Allah, kafa üstü inme, kafa üstü inme. Yaşasın. Kafa üstü inmedim. C yap, şöyle gidelim abi bari. <laughs> Çok güzel gidiyoruz şu an. Abi beyin gitti, beyin. Dur, tekrar tekrar. Hızlı bir şekilde. İn, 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 in. Tamam. Şöyle yapalım. Bunu hafifçe çekeceğiz gençler. Şöyle yap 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 yap. Yalnız heh, tamamdır. Oo. <laughs> Demin ne biçim şey yaptık. Hop, yapamadım, dur. Tamamdır. Abi abi geri gitme. Geri gitme. Heh. Geri gitme. Heh, tamam. Abi buradan yapmak imkansız gibi bir şey. Kardeş sen de. Hop. Ah! Tamam. Tamam. Yaptık sonunda. Allah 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 Allah. Piş, beyin gitti yine. Sanki beyin var mıydı gitti ya. Üf, ama bende değil o laf. Şey, pogocu adamıydı. Air fight. Dur. Anam anam anam. Air fight. Dur, tutamadım onu. Tutamadım. Hayır, ben öldüm. Reset devil. Seni tutacağım. Senin üstüne atlayayım. Senin üstüne. Oo, bana bir şey olmadı. Ben yaşıyorum. Ama o adam yaşamıyor. Neyse. Televizyonu kırdık. Ve şuradan Ice Hill. Bakalım nasıl bir map. Avo. Dağa çıkalım. Anam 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 kırıldı. Eyvah.
Wow. Kırdık. Oğlum bunu nasıl geçeceğiz? Abi hadi geçersin, geçersin. Ben sana güveniyorum, ben sana güveniyorum. Hadi geç. Geç. Geç lan. Geç. Hadi geç. Geçtin. Anam, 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 anam. Dikkat, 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 dikkat. Allah. Geç, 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 geç. Hızlıca, hızlıca, hızlıca. Tamam. Şimşek çakıyor, şimşek çakıyor. Abu. Velet velik beni korkut. Abi. <laughs> Velet korundu. <laughs> İşte ise velet kazandı, tamam neyse. <laughs> Biz de kazanmış oluyoruz. Buraya kadar geldik yani. %99,999 impossible. Z ile oradan aşağıya gideceğiz. Aha. Tab artı R yapamıyorum yine, ben menüden yapayım. Hop. Yine yapamadık. Aa, yaşayamıyoruz. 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 Yaşamıyoruz. Hadi abi oradan geçerdin sen. Ben sana güvenmiştim. Ben geçemedim. Hop. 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 Hadi yaşa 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 yaşa. Neyse. Harbi geçilmiyor ama ben orada ne yapacağımızı anlayamadım yani. Can you escape? Hop. Play now. Lan ben niye kaldım? Ben niye kaldım? Ben niye kaldım? Kazandım. Kazandım. Çok kolaydı ya. Süper. Harpoon Escape. Şimdi he. Lan müzik çalıyor. <laughs> Neyse. Anam anam anam. Aha yaşıyorum, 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 yaşamıyorum. Bak tekrar. Oo, direkt sapladı, direkt. Bak hızlıca geçer miyim? Abi, abi yaşıyorum. <laughs> Tam da yaşıyorduk ya. Beynimizden vuruldu, şimdi yaşayamıyoruz. Beyinden gidince yaşayamıyoruz gençler. Play now. Bakalım bu nasıl bir map. Bu da aynı. Amaç aynı ama. Abi. Beynin içinden geçince gençler direkt adamın işi bitiyor. Hop. Oo, geçtim, geçtim. Hadi lan. Abi yine beyne saplandı. Tekrar oynayayım. Bu son kez oynayışım.
Hadi dur. Fake atacağım. Fake, fake, fake. Kaldır, kaldır. Abi yine öldüm. Al, al. Al işte. Exit menü diyelim. Exit, exit, exit. Neyse. Jet Full Hearts. Oo. Bakalım. Anam. Allah Allah Allah. Biz hard'ı da başarırız. Easy'de başarırız. Sonra ne var başka? Amazing diyor. Pivduskus. Pivduskus. Neyse. Anam anam anam, kaldı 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 kaldı. Abi şimdi öldük. Şimdi öldük. Allah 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 Allah. Tamam, ölmedik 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 ölmedik. Yaşıyoruz. Bırak. Oğlum 20 FPS demiştim. Piu piu piu. Allah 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 Allah. Bırak onu, bırak. Heh. Evet, 15 FPS ve kazandık. Yaşasın. Hiçbir hasar almadan hem de. Belki almışımdır, bilmiyorum. Harpoon Extreme. Mikrofonu düzelteyim. He, bunda şey.
Götümüze saplanıyor. Biz ne kadar gidebiliyorsak gidiyoruz. Geçmeye çalışıyoruz. Hadi. Hadi. Oğlum nasıl gidemiyor? Git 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 git. Geri geri gidiyor. Nasıl gidiyor? Abi bu nasıl imkansız? İmkansız, başarabilirim. Ay, imkansız değilmiş. Oğlum. Hadi hadi hadi, çıkmıyor çıkmıyor. Çıksın bari, nefes almaya çıksın. Şu an robot gibi ses geliyor, biliyorum. Biliyorum, rahatsız oluyorsunuz. Tamamdır. Hadi burayı da yap. Burayı da yap. Burayı da yap. Yap. Hadi git artık. Git sonunda.
<laughs> Şöyle abanmaktan gidiyorum ya. Rope Swing Colors 4. Rope Swing'leri çok seviyorum gençler. Play now. Space bar, Space bar'a basılı tutunca şey oluyor zaten. Piu. Tamamdır. Velet, ne haber? Whoop! Allah. Az daha ayağımızı saplıyorduk. Anam, tut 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 tut. Tamam. Michael Jackson. Allah. Allah Allah. Şöyle şunları tutunacağım. Tut. Anam, gol gitti. Şimdi ben ne yapacağım? Bunlar gidiyor. Git. Git. <laughs> Dur ya, bir dakika dur. Onun altında sanırsam bir tane daha Rope Swing vardı. Rope Swing diyordu aynen. Rainbow Lemon. Lemon. Evet, bunu da oynayalım. Z Z'ye basarak motordan, motor mudur artık nedir bilmiyorum da. İsmini unuttum biliyorsam da.
Z'ye basarak ondan çıkabiliyorsunuz. Hop. Bu daha güzelmiş lan. Daha kolaymış daha doğrusu. Bunda kafa şey karışmıyor birbirine. <laughs> Anladınız. Neyse. Anam. Yine karışıyor. Şöyle git. Hop. Piu. Tamam. Bombala. Aha. Aha, beyin de gitti bu sefer. Tamam, öldük. The end. The end. Neyse. Exit the menu. Ve bakalım bakalım bakalım. Can you survive? Album can gun test on. Tamam. Press space. Abi. Geber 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 geber, tak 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 tak. <laughs> Hepsini öldürdük. Rope Swing 2 diyor. Kafamı düzelteyim. Ya 2 dakikada bir kulaklı mikrofonu ağzıma getirmek için neler yapıyorum bilemezsiniz gençler. Az daha orada elim kopabilirdi. Oğlum niye tutmadın lan? Orada tutması lazımdı. Tut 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 tut. Tut. Abi abi, senin tutacağın şeyi ben tutardım. <laughs> Hop. Hop. Tamam tamam, bırakma. Bırakma, döverim. Tamam, in in in. Oğlum. Ucundan ucundan ucundan. Heh, tamam. Allah. Tamamdır. Please 8 diyor. Vermeyeceğim. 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 Find exit impossible. Play now. Abi. Aha, çıktım lan. Çıktım lan. Impossible'ı başardım. Find exit impossible. Vallahi yaptım. Pogo Speed Run Min MN2 Mini 2'ymiş pardon. Buradan çıkabiliyor muyuz yukarıda? Aha, beyin gidiyordu. Şöyle git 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 git. Abi heh. Hop. Tamam. Çok güzel. Go'ya git, Go'ya git, go. CS. CS go. Yapamadım. Dur, geri git bir tane. CS go. Hadi lan. CS go. Aa, kaldık. Dur tekrar. Yapamadım. Lan oğlum. Burada ben kaldım lan. Çık. <laughs> Zıpla. Abi şu pogonun altındaki şey takılıyor. Aha, yaptım. Vallahi yaptım. Tamam. Speed'e gidebiliriz. İnşallah kafam kopmaz. Tamam. Anam anam. Kendim kopartıyordum az daha. Hop, geri git.
Yön tuşları çalışıyor arkadaşlar. Klavye tuşlarından. Hop gol. <laughs> Neyse, exit menu diyelim ve alttaki bu sayfa bitsin, videoyu bitireyim gençler. Can you survive 31 Smackdown. Smackdown başlasın. Hop hop. Öldürdüm. Şuna bakın, Pogo Course Hard. Hep de Pogo çıkıyor ya. Demek ki hep de Pogo'ydu. Şöyle geçeyim ben bunu. Kafa baş gider. Korkuyorum. Hadi abi. Geç. Geç. Anam. Geç. Tamam hadi lan. <laughs> Yapamadım. Anam sıkıştı. Heh. Piu. Hadi lan. Piu. Lan oğlum. Üst tuş basmıyor mu? Basıyordur. Çünkü abi oradan geçmek acayip zor gençler ya. Hop. Hadi dur, bu sefer yaptım. Az daha beynime vuruyordum. Hadi abi, hadi. Tamamdır. Tamamdır abi ya. <laughs> Hop. Ne diyor abi? He, biz yapamadık diye taktik veriyor. Tamam. Abi kardeş. Kardeş ne zor yapmışsınız. Yapılmıyor. Aha yaptım lan. Lan düşme. <laughs> Anam anam. Pogo kudurdu. Neyse, menü. Exit menü. Bu burada bitirelim mi diyeceğim. Pogo Jump Pro. Şunu da bir yapalım. Bu şey bitsin ya da. He tamam. Pogo Jump. Çok severim Pogo Jump'ları. Pogo Jump'lar çok güzeldir. Super Noob. Super Noob. Super Noob. Neyse. Bad. Okay. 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 Hadi. Okay. Oğlum. Hadi hadi lan. B'de çıkıp okey'e gidebilirdim. Fakat dur. Okey'de kal. Hayır. Ya üf. Good good good. Pro pro pro.
Şöyle gidelim abi. Oo, dur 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 dur. Hadi lan. Hop. Expert. Hadi tek seferde yapacaktım lan. Şöyle gitmemiz lazım. Heh. Hadi be abi. CTRL'ye basmayın expert'te. Oğlum ne oldu lan? Dur. Geri çık. Geri git geri. Geri git. Heh. Piu. Allah olmadı. Piu. Lan oğlum. Neden az zıplıyor ya? Hop. Hop. Hadi. Hadi be. Expert. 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 Hadi lan. Olmuyor. Gençler olmuyor. Geç. Hadi lan hadi. Ya gençler. Ne zormuş. Expert. Ne zormuş. Ay yapamıyorum. Exit the menu. Şimdi burada Happy Wheels Games Can Survive. Bunu bir yapalım. Anam. Piş. Ay git. Git gelme gelme gelme. Oo yaşadık lan. Oğlum nasıl ölmedik? Anam anam. Saplandı. Çık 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 çık. Sandalye. Sandalye kardeş. Dön abi. Hop. Allah! Anam. Az daha saplıyordum hepsini. Niye kazanmadık? Bir dakika. Restart diyelim. Hop. Abi. Yaşıyorum. Yine yaşıyorum. Yine yaşıyorum. Kıpırdıyorum ama. Neyse. <laughs> Menu. Exit the menu. Stick full earth. Şimdi oh, down here. Anam anam. Z yap. Hadi lan. Restart menu. Bak tam şurada. Z de abi. Evet tekrar. Restart level. Bunun başında yapalım. Tamam Z. Aha şu an yaptım. Abi buradan geçmek neredeyse imkansız gibi bir şey. Oğlum orası çok zor lan. Restart level diyorum bak. Hop. Şöyle. Şöyle. Bu sefer çok hızlı. Dur son deneyişim. Bu sefer yapamazsam artık bir daha denemeyeceğim. Tamam yapamadım. Yapamadım ama. Yapamadım. Ya kalbim gitsin. Galiba kalp gidince oluyor. Kalp gitti mi? Gitti. Bu kalp mi lan? Yok değil. Menu. Exit to menu. Menu, menu, menu. Harbor fire test.
Evet. Play now diyelim. Abi. Direkt beyne sapladı. Dur. Hop hop hop, tamamdır. Hoppa hoppa. Kazandım, yaşasın. <laughs> Neyse. Şimdi Pogo Jumping Course. Course diyor, bir dakika. Heh, tamam, mikrofonu düzelttim yine. Piu. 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 <laughs> Nedir? Tamam, bu zor herhalde. Anam. Hop hoppa, tamam. İkinci zorluk. Kafa saplanıyordu. Ben geri. <laughs> Neyse. Şöyle git abi geri. Hop. Lan oğlum çok az gittin. Hadi abi dur. Niye zıplamıyor ki anlamadım. Ters takla attığım için mi acaba? Bak son deneyişim. Dur bir daha bir daha bir daha. Bu sefer ters takla atlamayacağım. Yine olmuyor. Neyse. Menu exit the menu. Matrix 1. Bununla bir oynayalım abi. Oo. Dur tekrar. Aa, kazandık lan. Bunu nasıl kazandık? Öldük sandım. Yaşıyor muyuz? Hayır. Abi nasıl kazanıyoruz lan? Yaşamıyorduk. Biz demin yaşamıyorduk. Nasıl kazandık? <laughs> Neyse. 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 Çok neyse dediğimin farkındayım. Top gelsin bana bir tane. Unlock win. Win'i aç. Tamam. Hop. Big help. Tamam. Bayağı bir yardım etti. Hop. Mini balls. Mini toplar. Mini mini toplar. Mini toplar. O yaşasın. Top cennetine uğradık. Piu. Big help tekrar. Hop help. Hop. Unlock win. Hadi lan. Win. Big balls. <laughs> Anam. Top cenneti. Piu. Piu.
Epic Win'e geliyor. Aa, geldi mi? Yani normal Win'e geldi, tamam. Güzel abi. Evet arkadaşlar, bu da videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Sizleri seviyorum.